Gelsenem, gelsenem, gülsene yar gülsenem, gülsenem, gülsenem. Gül koklar sürsenem, sürsenem, sürsenem. Bugün bizde düğün var, gülsenem, gülsenem. Ne olur bize gelsene, gelsene, gelsene. Tarlanın kerteklisi, gömleğini ipeklisi, sarıldıkça dadırır oy kızların göbeklisi.
E bunun Kürtçesi yok mu?
Tarlanın kerteklisi. Şahin abi.
Araya doğru da sıkıştır da.
Kürtçe.
Yok, bunda şey yok.
Bunda Kürtçe yok.
La Kürtçe de söyleyebilirsin bunu.
Yar dilinen dilinen sarılaydım beline, oy kelepçe vursunlar ayağıma elime. Yar dilinen dilinen sarılaydım beline, oy kelepçe vursunlar bu Özcan'ın eline.
Beline.
Elim eline değsin istersen ölüm, diz çökeyim önüne yar etmez ölüm.
Heyecan.
Sen hep perdeler arkasındasın. Niye böyle ya? <laughs>
Sergirtine zimanime,
Al sana Kürtçe abi.
Al sana Kürtçe diyor.
rojnabine her çağıme,
Helal olsun uşak.
Çapek çapek kaçar.
Kürtçe de bilmiyoruz.
hücre putkir bedename,
Kendisi de Kürtçe bilmiyoruz.
Kürtçe bilmesine gerek yok.
digri zindane ve halime, hücre putkir bedename, digri zindane halime.
Söylüyor ya.
Çavete ve hücre tarih, zulma düşmün medeni, kelepçe bu zindan digri, Hazreti Merdan digri, kelepçe bu zindan digri, Hazreti Merdan digri.
Evet. Hayvanlardan onu nerede?
Çar duvar deden gemin, bundigiri her çağımın, azad yamin mal çağımın, digiri zindan ev halimin, azad yamin mal çağımın, digiri zindan ev halimin.
Halı nerede? Halı halı. Lan kaç kova kaldı aşağıda? Bitti bitti. Oraya geç lan. Hop. Hadi işte. Al bunu. Bak buna.
Çağete ve hücre tarih, zulma düşmün medani, kelepçe bu zindan digiri, Hazreti Merdan digiri, kelepçe bu zindan digiri, Hazreti Merdan digiri.
Helal olsun aslanım, ağzına sağlık.
Yüreğine sağlık abi.
Eyvallah yavrum.
Ben de Kürtçeyi bilmiyorum, anlamıyorum. <laughs> Sadece söylüyorum.
Biz de bilmiyoruz ama bilmek önemli değil ki.
Yani.
Baksana ne güzel söylüyorum, biz de ne güzel dinliyoruz. Daha ne olsun ya?
Valla konuşmayı bilmiyoruz, sadece söylüyoruz.
İngilizce konuşuyorlar, Fransızca konuşuyorlar. Ülkede milletin çoluğu çocuğu.
Evet. Vallahi, valla bilmiyorum.
Biliyorlar mı? E ama konuşuyorlar işte. Şarkıyı, türküyü ezberliyorlar.
Vallahi öyle.
Ha, ezber.
E onlara yasak yok da sana mı yasak olacak? Helal olsun aslanım.
Yok abi ya, yapacak şey yok.
Söyle.
Ezber desene.
Vallahi söyleyeceksin. Helal olsun.
Sen de söyle.
Yaparım abi, benim için sıkıntı yok.
Paçata versene.